Merhabalar efendim. Ben Burç Koçinoğlu. Bilim adamları dört milyon ayrıldılar. Çünkü dünya üzerinde dört milyon adet bilim adamı var. Ve hepsi de benim hakkımda farklı farklı dört milyon adet olumlu görüş var. Çünkü ben bu işin kompedanıyım. Hangi gezegen hangi gezegenle arkadaştır? Hangi Satürn hangi Merkür'ün üstünden dolaşırsa, hangi Venüs'e girer? Hangi Satürn takla atarsa Güney Amerika'da ne olur? Bunların hepsi benim bilgi dağarcığımda mevcuttur. Efendim, bugün çok değerli bir konuğumuz var. Sayın Abidin Fitilli. Hoş geldiniz Sayın Fitilli.
Hoş bulduk.
Efendim, bana bir on saniye verin. Burcunuzu tahmin edeyim. Ham aslan arkana yaslan.
Oo, çok esprilisiniz.
Evet efendim, hem bu işin kompedanıyım hem de espriliyim. Efendim, Aslan Burcu'na çok güzel hakimim. Fakat özelliklerinizi sizden dinlemek isterim. Buyurun efendim.
Ben Aslan Burcu'yum. Ateş gibiyim, yırtıcıyım, liderim. Günlük halvet sayım otuz iki. Yaşlandık, ikiye böldük.
Öyle mi? Çok güzel gözüküyorsunuz zaten.
Diyorsun.
Siz de benimle aynı duygularımı paylaşıyorsunuz.
Hey, ne oluyor?
Efendim, onun için demiyorum. Ayaklarımızın uyuşması konusunda diyorum.
Ha, şimdi tamam.
Efendim, bugünkü programımızın sonuna geldik. Çünkü ayaklarımız fena şekilde uyuştu.